Pasliga ikinci sezonunda Atevler sahasında günün son maçında Akıncılar ile LOSERPOOL karşılaştı. Güzel maç oldu. Rahatlıkla kazandınız abi. Neler söylemek istersin?
Güzel maç oldu. Rahat kazandık derken maç güzel kıyasıya gitti. Skor rahattı bence. Ee, rakip takım da e, mücadele etti. Ben takım arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hiçbiri baştan sona bırakmadı. Yakaladığımızı da attık. Maçı da bu şekilde kazandık. Ben mücadele ettim oluyor. Rakip takıma teşekkür ediyorum centilmenliğinden dolayı. Takım arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Alperen çok iyiydi bugün. Salih yakaladığını attı. Orta sahada Hüseyin Mali ikilisi uyumu yaptı. Kemal gene çok iyiydi kafa toplarında. Oktay abi geçirmedi. Takım halinde iyiydik. Alperen'i bir daha tırnak içinde söyleyeyim. Gerçekten güzel kurtarışlarıyla maça etkisini koydu. Kazandırdı bize. Hepsine teşekkür ediyorum. Rakibe de başarılar diliyorum.
Biz de buradan biz de buradan iki takıma başarılar dileriz.